Herkese selam, Detail otuz beş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle K iki Pro Roton Wheel Cleaner demir tozu temizleyicisini inceleyeceğiz. Ee, ürün pH nötr, cam yüzeylerde, plastik yüzeylerde herhangi bir iz yapmıyor. Ben bayağıdır kullanıyorum. Aynı zamanda Wheel Cleaner olarak geçiyor ama, e, başka markalardaki jant temizleyici, demir tozu temizleyiciler gibi düşünebilirsiniz. Marka ismi vermiyorum, anladınız siz hangi ürün olduğunu. Ee, ürün kiraz kokulu, gerçekten çok güzel kokuyor. Ee, biliyorsunuz benim biraz koku takıntım vardır. Buna bayıla bayıla kullanıyorum. Aynı zamanda boyalı yüzeylerde de kullanıyorum. Ürünü kullanmak çok kolay. Ee, birebir sulandırma yapılabiliyor. Şu anda birebir halini göstereceğim size. Saf halini siz düşünün. Çalkalıyoruz. Kendi başlığı zaten gayet güzel atıyor. Şimdi kızarmasını bekleyelim. Yaklaşık bir, bir dakika falan bekledik. Yüzeyin hali bu şekilde. Jel formu olduğu için yüzeyde bayağı geç kuruyor ürün. Elimize bir tane detay fırçası alıp fırçalıyoruz. Dilerseniz basınçlı temizleyici de kullanabilirsiniz. Basınçlı yıkama makinesi. Ee, ben bu videoda sizleri düşündüğüm için herkesin basınçlı yıkaması olmayabilir. O yüzden normal hortum şeyiyle durulayacağım. Hortum suyuyla durulayacağım. Ürünü uygularken sadece dikkat etmeniz gereken jantların dokunulacak kadar sıcak olması. Yani çok fazla sıcağı sevmeyen ürünler kuruma yapabilir. Herhangi bir kimyasal deformasyona yol açabilir. Aynı şekilde demir tozu temizleyici olarak kullanacağınız zaman da kesinlikle gölgede ve, e, dokunulacak kadar soğuk bir yüzey olması gerekli. Isıyı sevmiyor bu tip ürünler. Herhangi bir demir tozu temizleyici için geçerli tabii ki bu. Hemen şöyle içlerini de temizleyip durulamaya geçelim.
K iki Pro Roton incelemesi bu şekildeydi. Bu ürünün kiraz kokulusu ve, e, normal demir tozu temizleyici kokulu olanı var. Yani kiraz aromalı olmayanı. E, ben kesinlikle almışken bunu almanızı öneririm. Çünkü diğeri bildiğimiz klasik, e, demir tozu temizleyici kokuyor. Kapalı mekanda çalışıyorsanız, ne bileyim otoparkta olabilir ya da benim gibi bir garajınız vardır. Temizliğinizi bu şekilde yapıyorsunuzdur. Kesinlikle kiraz kokuluyu öneririm. Ee, ürün gayet güzel çalışıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir kir kalmadı. Zaten, e, basınçlı yıkamada da aynı şekilde sonuç alacağınıza eminim ben. K iki Roton incelemesi bu kadardı. Ürün benden kesinlikle geçer not aldı. Ee, sizlere de öneririm. Yeni videolar için kanala like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Temiz kalın.